Sevgili aslanlar, yepyeni bir haftaya başlıyoruz ve evrenin sizin için gerçekten çok ama çok güçlü mesajları var. Hadi gelin 29 Aralık 4 Ocak haftası için sezgisel rehberliğinize hep birlikte bir bakalım. Hazırsanız hadi hemen dalalım bakalım bu hafta evrenin size fısıldadığı o özel mesajlar neymiş? Peki, bu haftanın ana teması ne? Çok net, gücüne adım atıyorsun. Evet, yanlış duymadınız. Her şey o içinizdeki aslan gücünü, o muhteşem lider ruhunu tamamen kucaklamakla ilgili olacak. Hadi haftanın ana mesajlarıyla başlayalım. Bakalım bu yeni başlangıç çağrısı size neler söylüyor?
İlk mesaj o kadar net ve o kadar güzel ki, coşkuyu kucakla diyor. Biliyorsunuz bazen hayatın yükü ağır gelebiliyor, değil mi? İşte evren tam da şimdi diyor ki, haydi o içindeki aslan ateşine, o yaşam sevincini yeniden alevlendir.
Ve şunu sakın unutmayın, bu yolda bir an bile yalnız değilsiniz. Bakın ne diyor? Melekler tarafından korunuyorsun. Sizi sevgiyle sarıp sarmalıyorlar, yani arkanızda hissetmeniz gereken kocaman, ilahi bir destek var. Üstüne bir de Başmelek Mikail'den çok net bir mesaj geliyor, yolda kal. Yani olur da başlangıçta birazcık sendelersiniz, acaba yanlış mı yapıyorum diye düşünürseniz sakın paniğe kapılmayın. Bu yanlış yolda olduğunuz anlamına gelmiyor. Hayır, tam tersi. Sadece yeni bir seviyeye geçtiğinizin, güçlendiğinizin bir işareti bu.
Şimdi gelelim bu açılımın tam kalbine, önünüzde duran o çok önemli karara. Evet, bir yol ayrımındasınız.
Vay, kartlara bir bakın. Bu haftanın enerjisi resmen önümüze serilmiş durumda. Bir yanda deli kartıyla her şeyi sıfırlayan o yepyeni başlangıç enerjisi var. Diğer yanda savaş arabasıyla direksiyon bende diyen bir güç ama bir de kupa beşlisiyle geçmişe dönük bir pişmanlık, bir hüzün var. Gördüğünüz gibi kartlar çok katmanlı, çok derin bir hikaye anlatıyor. Hadi gelin bu hikayenin içine birlikte girelim. İşte o savaş arabası kartı var ya, o diyor ki direksiyon tamamen senin ellerinde. Hayatının sürücü koltuğunda sen varsın. Yani karşına ne engel çıkarsa çıksın, onu aşma gücü de, rotayı belirleme gücü de sende. Unutma, yönü sen belirliyorsun. Ama işte burada bir ikilem var. Bir tarafta kupa beşlisinin getirdiği o geçmiş pişmanlıklar, keşkeler duruyor ama diğer tarafta da tılsım kralı var. O da diyor ki ben buradayım, sana sağlamlık, istikrar sunmak, her şeyi telafi etmek istiyorum. Tam bir gerilim hattı yani.
İşte o büyük soru tam da burada karşınıza çıkıyor. Ne yapacaksınız? Her şeyi, herkesi geride bırakıp o deli kartı gibi yepyeni bir yola mı çıkacaksınız? Yoksa kalıp bu durumu dönüştürmek, iyileştirmek için mi mücadele edeceksiniz?
Ama bakın, kartların size fısıldadığı çok önemli bir şey var. Her şey bitmiş değil. Özellikle o tılsım kralının enerjisi burada hala kurtarılacak, üzerine yeni bir şeyler inşa edilecek sağlam bir zemin olduğunun altını çiziyor. Yani belki de kaçıp gitmek yerine burada kalıp iyileşmek ve dönüştürmek için gerçek bir şansınız vardır.
Peki bu dev kararı verirken yalnız mısınız? Asla! Hadi gelin size rehberlik edecek o içsel kaynaklara, o ruhsal güce bir bakalım. İçinizdeki büyücüyü uyandırma zamanı. İlk rehberiniz Kaz ve mesajı o kadar sakin, o kadar net ki diyor ki cevap zaten içinde. O yol ayrımında ne yapman gerektiğini aslında ruhunun en derinlerinde sen zaten biliyorsun. Sadece o içsel bilgeliğine güven. Ruhun yolu biliyor, ona inan.
Ve sonra kuzgun geliyor. Bir şaman gibi, bir büyücü gibi. Değişimin altını kalın bir çizgiyle çiziyor. Ama dikkat! Bu değişim bir kaçış değil. Bu, mevcut durumun içinde kalarak onu dönüştürme, kendi gücüne sahip çıkma değişimi.
Bütün bu süreç ne biliyor musunuz? Aslında aklınızla o koca aslan kalbinizin mükemmel bir dansı. İkisi de aynı şarkıyı söylüyor. Mantığınız ve sezgileriniz sonunda aynı noktada buluşuyor. İşte bu çok güçlü bir hizalanma.
Ve işte geldik en önemli noktaya. Lütfen bunu iyi dinleyin. Sen yaratıcısın, sen büyücüsün. Kendi hayatının, kendi gerçekliğinin büyücüsü sensin. Ağzından çıkan sözlerin, içindeki bilgeliğin bir yaratım gücü var. Bunun farkında mısın? İşte bu hafta tam da bu gücü hatırlama ve kullanma haftası.
Peki bu gücü hatırladık, şimdi ne yapacağız? Tabii ki onu kullanacağız. Geldik son aşamaya. O gücü aktif bir şekilde elinize alıp istediğiniz hayatı yaratma zamanı.
Bu yolda size eşlik edecek harika bir de kristalimiz var bu hafta, altın apatit. Bu taş ne işe yarar biliyor musunuz? Tam da ihtiyacınız olan şeylere. O kafanızdaki kararsızlığı, o zihinsel bulanıklığı alıp yerine netlik koyar, özgüveninizi bir parlatır, ben hak ettiğim hayatı yaratabilirim inancını kökler, yani tam bir tezahür mıknatısı.
Hadi gelin bu enerjiyi hemen hayatımıza çekelim. İlk olumlamamız şu: eylemlerim sürekli bolluk yaratıyor. Bunu kendinize sık sık hatırlatın. Attığınız her adımın hayatınıza güzellikler ve bolluk çektiğine inanın.
Ve ikincisi, bu da o içinizdeki yaratıcı gücü, o büyücüyü onurlandırmak için. Tekrar edin, içimden akan yaratıcı enerjiyi seviyorum. Bu gücü sadece fark etmekle kalmayın, onu sevin, onu kucaklayın.
Ve bütün bu konuştuklarımızı toparlayacak o güçlü haftalık niyetimiz. Lütfen bunu bir yere yazın veya aklınızda tutun. Kendi gücümü sevgiyle sahipleniyor ve hayatımı bilinçle yönlendiriyorum. İşte bütün mesele bu. Gücü sevgiyle sahiplenmek ve direksiyona bilinçle geçmek. Unutmayın sevgili aslanlar, o güç hep sizdeydi, şimdi sadece onu kullanma zamanı. Harika, güç dolu bir hafta olsun.